Evet arkadaşlar, bugün sizle Recep İvedik'in şeyini çekeceğiz. Ben şey yapmadan önce oynamıştım. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın arkadaşlar.
Sıkıldım.
Şimdi arkadaşlar ne soralım Recep İvedik'e? Hmm, ne haber diyeceğim bir tane.
Hadi oğlum.
Ne cevap verecek acaba?
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he. Hadi oğlum. Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim.
Nasıl?
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Diyor o.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Yani şey diyor. Hmm. Örnek sorulara bir bakalım arkadaşlar. Çık. Arkadaşlar dur. Onlardan bir tanesi.
Hadi oğlum.
Onlardan baktığımdan bir tanesi yazayım.
Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim. Yani böyle olacak mı olmayacak mı sıkıntısı olacak. Çok mutlu olacaksın.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Ne bu cevap veriyor ki şimdi arkadaşlar? Buradaki sorudakilerden bakalım, oradan soralım bak.
Hadi oğlum. Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu. Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Çok saçma olmuş arkadaşlar yani. Ne bu? Hep aynı cevap falan veriyor.
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaş? He?
Al işte bu.
Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan. Bana mı geldi şimdi ya? Hadi oğlum.
Kusura bakmayın arkadaşlar, yavaş yazabilirim. Gecenin kaçı bilmiyorum.
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim.
Arkadaşlar ben o kadar çok beğenmedim oyunu bence.
Hadi oğlum.
Arkadaşlar son sorumu soruyorum.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he.
Arkadaşlar ben oyunu fazla beğenmedim yani. Bitirmek istiyorum burada. İsterseniz böyle oyun isterseniz başka soruları soracağım, soruları alta yazın.
Hadi oğlum.
Ben sorarım, çekerim videosunda, tamam mı? Böyle başka oyunlar istiyorsanız bana söyleyin, ben çeker atarım. Arkadaşlar herkese iyi geceler buradan.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun?
Gece çekiyorum oyunu. Saat on iki mi herhalde.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Arkadaşlar ben fazla beğenmedim oyunu. İyi geceler. Bay bay. Herkese iyi akşamlar. Allah aklı versin. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atın.
Hadi oğlum.
Like'lar çok az geliyor. Abone hiç olmuyorsunuz. Ne olursunuz abone olun kanalıma. Bay bay. Online kafa topu istediğiniz oyunları yazın. Online oynarım arkadaşlar. Bay bay.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.